Merhametin erbabıyım, ben Mansa Musa'yım. Edebiyatın, belagetin ustadıyım, ben El Kanemiyim. İlmin, irfanın hazinesiyim, ben Timbuktu şehriyim. Tarihin, uygarlığın beşiğiyim. Mısır'ın ve Ezher'im ben. O Mama Afrika, wewe ni kubwa, wewe ni shujaa. Bana kabristan olsun, Habeşistan'ı yine vermem. Dağda, ormanda yaşarım ama asla esir düşmem. Canım feda olsun, Sokoto sağ olsun ve selam. Fakir ve özgür olurum, yine sömürgeyi kabul etmem. Mama wa umma na ardhi ya mababu. O Mama Afrika. İşgal sınırını tanımam, ben sahelde Amazığım. Sahrayı adım bilirim. Tubuyum ben, Arabım. Beyazım, maviyim. Hartum'da Nil olur sessizce akarım. Esirlerdir Serengeti'de özgür yaşayan aslanım. O Mama Afrika. Wewe ni kubwa, wewe ni shujaa. Fulani, Fulata, Pular, hatta Pöl desen de hepsi benim. Nijer Nehri boyunca anlaşılır milyonların dili Havsayım. Tropikalden ekvatora yayılırım. Aileyim ben, Bantuyum. Bütün gönülleri bağlarım. Fasihim, lügatım, Sevahiliyim. O Mama Afrika, wewe ni kubwa, wewe ni shujaa. Mama wa umma na ardhi ya mababu. O Mama Afrika.